Bu fotoğrafta ne görüyorsunuz? Cevabınız kişiliğinizi ele veriyor. Biraz aralanmış olan dudaklar mı yoksa bir ağaç dizisi mi görüyorsunuz? Yoksa yer altına yayılmış ağaç kökleri mi? Ne gördüğünüz kişiliğiniz hakkında ilginç bilgiler vermektedir. Dudak mı görüyorsunuz? Ağaç mı görüyorsunuz? Kökler mi görüyorsunuz? Eğer dudak görüyorsanız alçak gönüllü ve sessizsiniz. Muhtemelen karışık bir hayatı sevmiyorsunuz ve hayatın akışına göre hareket etmek istiyorsunuz. Biraz saf olmanıza rağmen genellikle akıllısınız ve dürüstlüğe önem veriyorsunuz. Güçsüz ve yardıma muhtaç olarak algılanıyorsunuz ama gerçek hayatta başkalarına ihtiyaç duymadan karşılaştığınız problemleri kendi başınıza çözebiliyorsunuz. Eğer ağaç görüyorsanız güçlü ve gizemlisiniz. Başkalarının aklından ne geçtiğini tahmin etmesini ve okumasını engelleyen gizemli, gizemli bir sayfanız var. Hayal ettiğiniz her şeyde başarılı olmak için tüm ihtimal ve sonuçlara açıksınız. Fotoğrafa ilk bakışta kökleri gören insanların hatalarını görme ve öz eleştiri yapma kabiliyetleri vardır. Bağımsız, odaklı ve sorumlu insanlardır. Danıştığınız insanlar ilk olarak sizi sıradan ve kabiliyeti olmayan bir kişi olarak düşüneceklerdir. Fakat sizi tanıdıkça sizin ne kadar becerikli olduğunuzu fark edeceklerdir. Lütfen bu tarz videolardan haberdar olmak için ve beni bu yolda desteklemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.